Şimdi yani merdivenden başımı göstermeyeceğim. Adam gibi.
Ha, adam gibi oynayacaksın abi. Yani ben seni göreceğim.
Geç karşıya, geç karşıya. Karşıma geç, karşıma.
Ben seni göreceğim. Sen geç, sen ne oldu?
<laughs>
<chuckles> Geçtim hadi. Başlat.
Ya benim için fark etmez biliyorsun.
Hmm, göreceğiz.
Şimdi kaç öldürme yapalım? 150 çok. Ben seni 150 defa öldüremem. 50 öldürme yeter.
Yeter ya.
Tadında bırakalım işi. Zaten 10 dakikada 50 öldürme yapamayız. Mantık olarak.
Yapamaz mıyız? Seni 50 defa öldürmem benim için 3 dakika. Yeter ki seni göreyim.
<laughs> Tamam, ben pusmaktan kasıt hani öyle merdiven başına bakmayacağım falan feşman.
Kanka bak, hayır, strateji yapabilirsin. Ama yani benim de sana atış hakkımı vermen lazım. Anlıyor musun? E ben çıkacağım, ben seni görmeyeceğim, sen beni öldüreceksin.
Tamam.
Sonra ben yine seni ararken sağa sola bakarken sen bu sefer yer değiştiriyorsun zaten başka bir yerde böyle kafanın ucu gözüküyor. E ben nasıl vuracağım seni o zaman?
O zaman bir saniye, o maç başladı. Videoya giriş yapayım. Evet, merhaba arkadaşlar. Kereste birincisiyle vs atıyoruz. <laughs>
<laughs> Aa, dagi dagi.
Nasıl?
Şunu belirtelim, benden daha iyi oyuncusun. Baştan söylüyorum zaten de.
Dur seni gördüm, dur göstereyim dur. Şimdi, vay göstermedi. Vay vurdurmuyor. Vay öyle yapıyor. Vay böyle yapıyor deme.
Tamam. Silahımdaki mermiyi harcama lan.
Harcadım, mermisiz kal. Hoş lan, ne ara geldin?
Öte, öte git lan.
Çok erken geldin. Çok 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 çok.
Senin silahı mı kullansam acaba?
Yok, benimkini kullanırsan +0 olur. Ulan bu elime ne zaman geldi ya? Elime gelen silah kar.
16. Kar mı?
Kar almışım istemeden.
Şans. Zaten şansına da şeyi vurdun. HS attın.
Bak bu da yesi. Şansını.
Oğlum hani artı sıfır oluyordu lan?
+0.
Artı sıfır ne oldu? İki mermide gittik.
<laughs> MPT'nin gücü bu.
Ha, seni gidi staff.
Çakala bak, çakala bak.
Arkadan koşacak beni şey yapacak bak.
<laughs>
Ulan senin karşında bot mu var?
O değil de ben sesi acayip kastım. Ses kasamıyorum.
Lan!
Ulan yine kar kalmış elimde.
Bak ölmedin gördün mü?
Çok kasıyor, çok.
Bak ben çıkıyorum, atlıyorum ortaya. Sen gibi böyle kapının dibinde ucunu göstermiyorum böyle.
Tamam tamam.
Bak bak bana bak. Şu kapıdan çık bir. Zaten bomba beni bitirdi, sana bir şey göstereceğiz diye beni bombaladın.
Bir iki kill alayım ya, yoksa yeneceğim beni zaten de. Hoş lan.
Ne oldu? Öte git lan.
Maşallah maşallah akıyor. Şu an biz aslında şey yapıyoruz. AUK'la MPT'yi dövüştürüyoruz.
Senin şansına var ya, ben senin şansına ya. Attığım bomba yarım saat sonra geldi beni patlattı lan.
Olur öyle arada.
Oğlum sen hep hesap atıyorsun. Sen hile mi açtın, ne ettin? Bir video çekeceksin diye. He?
Ama sende hile yok mu?
Yok tabi.
Aa, o zaman ben de kapatayım dur. Maşallah sen şimdi beni yeniyor musun? Yo, ben yeniyorum.
Öte git lan.
Allah Allah, bak şu Allah'ın işine.
Dur lan, heyecandan MPT'nin mermisini değişmedim.
Bir defa keseyim be.
Öte git lan.
Azıcık ucundan ya.
Ulan buradan atlasam ölür müyüm? Aa, öldüm. <laughs>
Ya intihar haram haram. Yine bana haram geceler.
Doğru söylüyorsun lan.
Üf, headshot'a baksana.
Son saniye orada, son saniye orada. Tam orta pencereye baktım, kafanı gördüm ama geçti tabi. Bir de farkındaysan aynen sen hep headshot mudur, headshot mudur onu atıyorsun.
Atarım. Pusana bak, pusana pusana.
Biz de atarız.
Böyle pusma görülmedi ya.
Hayır.
Böyle pusma görülmedi. <laughs>
Sen oradan kaçtın şeye gittin. Öte git.
Böyle pusma görülmedi.
Bizde pusma olmaz. Aa, bir saniye erken çıktım içeri ya. Ne lanet olsun. Nereden atıyorsun lan? O pencerede. Ulan 38 canın kaldı. Bir iki denk getirmişim canım. Alçak herif yine nereye saklandın?
Ya. Ey gidi gözünü sevdiğim ey. O değil de ne çakalsın ya. Hiçbir bombayı yemiyorsun. Koşsana arkamdan, koşsana, oraya girmişim. Arkamdan koşman lazım.
Ne koşacağım lan arkadan? Ulan mermi bitti. <laughs> Mermi değişmemişim taki.
Ah, ulan ay, ne yeniliyoruz be.
Üf, bu neydi kız?
O. Neyse. Hakaret etmeyeceğim. Yine geçtin yerine Taki.
Yo, ne alaka?
Ha, bak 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 bak.
Açıkta balıktayım işte.
Bak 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 yine geçti yerine.
Açık balıktayım ya.
<laughs> Ha, açıktasın açıkta.
Ne yeri?
Vücudunun yarısı şeyi. Taki güle güle. Hadi lan. Şeye geçtin sandım biliyor musun? O konteynerin oraya patlatacaktım seni.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Akıyor bu akşam, akıyor. Yemiyor ya, hiçbir bombayı yemiyor. Yuh!
Ulan ne oldu ne oldu? Gözüne girdi şey.
Aa, yedi yedi yedi.
Yedim yedim ya, nefes nefese kaldım. <laughs> Diye vallahi bitirdin ya beni. Göremiyorum göremiyorum göremiyorum. Sonradan anladım orada olduğunu da.
Neye yarar diyorsun ha?
Sen var ya ne alçak adamsın. Bu sisi nereden alıştın?
Nereye pusuyorsun yine? Pusan adam seni.
Pusuyor mu?
Evet. Ya.
Bizde pusma yok. Ortada koşturup duruyoruz. Abo. Abo.
Üf, ne yedi be? Ne yedi be? Karnı doydu resmen. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Ben peşindeydim de biraz erken atladım oraya. Bak yine göremedim hiç.
Üf, headshot'a geldim.
Harbi bir de bu kaçıncı la? Sen nasıl bu kadar kafaya atıyorsun ya?
Ne bileyim ya, çok kafadan adamım. <laughs> Maşallah, bu neydi kız?
Ha, bu neydi? Bu da kafa.
Hey, ulan ey. Ah ulan ah, bana yapılır mı bana.
Bu ne? Bu da kafa.
Bana misafir geldi ya yani.
Yok ya.
Birisi evi kırıyor, evin kapılarını kırıyor.
Bana göre değil.